Hadi bir bakalım aranızdaki engeller, blokajlar kalkacak mı? Her zamanki gibi. Sen beni takip etsen de etmesen de ben sana da niyet alıyorum. Kartımın enerjisi ne diyor? Kartım diyor ki bakar mısın? Burada ne kadar çok ondan haber beklediğini gösteriyor. Aranızda evet bir duygu bağı var. Karşıdaki kişi senin ondan haber beklediğini çok net farkında. Ve diyor ki ancak burada kendimize kötülük ettik. Gerek var mıydı bu kadar öfkeye, bu kadar birbirimize rakip gibi olmaya diyor. Hala daha bilmiyorum adım atsam mı atmasam mı, ondan gelir mi gelmez mi, biraz erteliyor ve oyalanıyor. Aklında mısın, aklındasın ama sekizli bir vadede kartım evet dedi. O mesaj gelecek diyor. Yüzleşmek bilmiyorum ama kesinlikle engellerin bir şekilde bir gece saat 8'den sonrasında sekizli bir vadede gelebileceğini söylüyor.